Dostum tekrar merhaba. Ayşenur'umla şimdi geri geri 25 metre alanındayız. Bu dikdörtgen alan ön kesişim noktasında çizgilerin bir duba olacak. Bir de bitişte bir duba olacak. Öndeki dubayı ön kapısının ortasına alana kadar düz gidecek. Ön kapısının ortasına o dubayı aldığında oradan parkına başlayacak işlemini yapmaya. Vitesini geriye alacak. Bu alanda düz düz geri geri gelip buradaki dubayı ön kapısının ortasına alana kadar parkı devam edecek. Aldığında dubayı kapısının ortasına parkı bitmiş olacak. Burada bir geri performans sergileyecek Ayşenur bize. Hadi bakalım sağ sinyaliyle bu alana ortalı girmek için sarı emniyet şeridinin radyosunun altına doğru ayarladı. Veya göz kararı siz nasıl ayarlıyorsanız. En başlangıçta bir duba olacak. O dubayı ön kapısının ortasına aldığında duracak. Biraz daha, biraz daha, biraz daha git. Neyse buradan da olur güzel. Sınav günü dubalardan daha iyi anlarsınız zaten başlama noktanızı. Geri vitesini aldı. Alanda geri geri gelmeye devam ediyor. Ola ki sağa yaklaştığınızı hissediyorsunuz. Sola manevra verip direksiyonunuzu geri düzelteceksiniz. Sola yaklaştığınızı hissediyorsanız sağa manevra verip direksiyonu geri düzelteceksiniz. Evet, sondaki şuradaki dubayı kapısının ortasına alana kadar biraz daha gel Ayşenur. Biraz daha gel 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 gel. Gel biraz daha. Gel biraz daha. Gel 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 gel. Gel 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 dur. Evet, oradaki kapının ortasına geldi duba. Park işlemi bitti geri geri 25 metre. Şimdi birinci vitesini alacak. Sol sinyalini verecek. Burada hocalar araçtan inmiyorlar. Başladığı noktaya kadar tekrar gidip oradan çıkışını yapacak. Teşekkür ediyoruz güzelim dostum. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.